Solunum tipi alerjiler gerçekten tespit etmesi zor alerjiler. Bunları da yine aynı şekilde kan örnekleriyle ufak bir kan örneği alarak bunun solunumdaki alerjiyi tespit edip ertesi gün sonuç veriyoruz. Biz bu solunum alerjilerini kandan yaklaşık beş yıldır hastanemizde tespit ediyoruz, laboratuvarımızda. E, fakat bu yirmi taneydi. Sadece bölgede en sık görülen yirmi tane alerjeni tespit ediyorduk. Şimdi bu sayıyı birazcık daha artırdık. E, gruplar halinde yirmi altı ama tek tek elliye yakın solunum tipi alerjenini artık tespit edebiliyoruz. E, bunun içinde özellikle yeni ilave ettiğimiz çayır, çimen ve ot karışımları, gerek yabani olsun gerek o bölgeye ait olsun, bölgemizdeki bütün ot karışımlarından doğan alerjik reaksiyonlarından ortaya çıkan antikorları kanda tespit edebiliyoruz. Onun dışında yine bölgemizdeki bütün ağaçları, ağaçların polenlerinden ortaya çıkan alerjenleri yine kanda antikor seviyesi olarak tespit edebiliyoruz. Yine evlerimizde tozlu yerlerde bulunan akar dediğimiz mite'ları, yine her türlü böceğin alerjisini yine tespit edebiliyoruz. Tüyleri, özellikle kaz tüyü, e, bir takım kümes hayvanlarının tüyünü e, kesinlikle onlardan doğabilecek alerjileri yine kanda antikor titresi olarak tespit edebiliyoruz. Epiteller de aynı şekilde bildiğiniz gibi e, kedi köpek epitelinin yanı sıra e, at epiteli, hatta inek, keçi, koyun epitellerini, hatta hamster, fare tipi hayvanların epitellerinden doğan alerjileri, koyun tipi hayvan, koyun hayvanından doğan, epitelinden doğan alerjileri tespit edebiliyoruz. Yine aynı şekilde küf mantarları doğada oldukça yaygın, bitkilerde yaygın, evlerde yaygın, rutubetli yerlerde yaygın küf mantarlarından doğan alerjileri yine bu yeni test panelimizde tespit edebiliyoruz. Solunum alerjilerinde tıpkı gıda alerjilerinde olduğu gibi ufak bir kan örneği alarak burada ona oluşan antikorları, o kişinin hassasiyeti olup olmadığını tespit edip raporlayabiliyoruz.